Mila sen bunları nereden buldun anneciğim?
Fare var.
Fare de mi var? Mila sen bunları nereden buldun? Böyle bir sürü jelibon var burada ya.
Anne ben
Kim getirdi bunları? Ses mi geliyor?
bu güzel.
Bundan mı geliyor?
Aha.
Mila bunu kim getirdi peki? Bizim böyle bir oyuncağımız yoktu. Hii, Mila sen bunun burasını yırttın mı anneciğim? Ay bu kime benziyor böyle?
Anne içim hareket ediyor ya.
Kime benziyor bu böyle anneciğim?
Anne
Rabbit'e falan mı benziyor?
anne kulakları hareket etmiyor.
Kulakları mı hareket ediyor? Ay Mila korktum ben ya.
Anne,
Anneciğim kıpırdamasın bu böyle. Canlanmasın yanımızda. Ay Mila canlandı mı yoksa? Mila canlandı mı anneciğim? Mila tutamıyorum ben bunu anneciğim. Anneciğim ne yapacağız biz bunu ya? Ay dur. Mila ısırdım durdu. Anneciğim niye ısırıyorsun sen bunu? Karton Rabbit'in olmasın gelecek şimdi kapımıza.
ben bir vampirim. Ben vampirim, bir vampirim.
Anneciğim niye atıyorsun? Vampir misin?
Hı.
Anneciğim vampir olsan da Karton Rabbit gelir bize ondan sonra ham yapar böyle yer bizi anneciğim ya.
Sonra ben de kavga ederim böyle.
Hem jelibonlarını almışsın.
Böyle.
Kavga falan edemezsin anneciğim. Rabbit'le kavga mı edilir?
Ederim ya.
Olmaz öyle.
Anne, anne ses geliyor bir tane.
Allah Mila canavar sesi geliyor. Rabbit geliyor olmasın. Ben gideyim bir şuradan.
Anne, anne bunları kim yaptı ya?
Neyleri kim döktü? Dur bir gideyim bakayım bakalım neyleri dökmüş. Ay burada sepetler dökülmüş. Kim attı bunları yere ya? Aa kafasını kıracağım ya. Kim attı bunları yere? Allah Allah baksana ya.
Lebi taktı.
Aa, bu bizim sepetimiz değil mi Mila? Bunu kim attı yere böyle? Allah Allah ya. Mila sen mi attın yoksa anneciğim gizli gizli? Bak bir de jelibonları dolduruyor içine ya. Mila bir dakika bir dakika. Bu canavar sesi fazlalaşmaya başladı Mila. Ben bir gideyim bir bakayım evin içini bir kontrol edeyim.
Anne, anne gitme sen. Gitme.
Gitmeyeyim mi? Ama gideyim bir bakayım anneciğim ya evimize geldiyse.
Sen de benim yanıma gel.
Birlikte mi bakacağız? Dur hadi, dur anneciğim yavaş yavaş gizli gizli. Bak bakalım oradan. Anneciğim Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Mila ben sana söylemiştim bu Rabbit'in şeyleri diye.
Anne, anne.
Çabuk içeri girin. Çabuk kapıyı kapatmamız lazım anneciğim. Çabuk. Ne yapacağız Mila şimdi Rabbit? Çabuk saklanmamız lazım. Hakan çabuk sen de saklan ya, orada oturup durma bak.
Tamam, tamam, saklan, saklan, saklan.
Aa, babanı dondurdu galiba. Mila galiba Rabbit babanı dondurdu anneciğim ya, baksana. Bak hiç kıpırdamıyor baban. Allah Allah. Niye böyle oldu şimdi? Mila sen de mi dondun yoksa? Ya Rabbit geldi sizi dondurdu mu? Mila anneciğim robot mu oldun? Ne yapıyorsun anneciğim, kendine gel ya. Dur Mila gizlice bakalım.
Bakmam.
Dur bir dakika. Mila bu tarafa doğru geliyor.
Kıpırdadı araba. Neyse. Bakayım. Anneme kapatayım da. Anne ben bana korkmaya başladım. Anne neredesin?
Mila anneciğim ne oldu Beni aradın anneciğim. Ya öteki odadayım. Beni niye arıyorsun evin içinde?
Ama burada bir şey var.
Nerede bir şey var anneciğim? Hani nerede? Nerede? Nilya var burada sadece. Başka kimse yok ki.
Aa, perde kıpırdadı.
Hayır anneciğim, perde nasıl kıpırdasın? Perde kıpırdayabilir mi hiç? Baksana hiçbir şey yok. Gel birlikte bakalım bak. Bak anneciğim, sadece bir perde.
Geldi, geldi, buraya.
Ya Mila gerçekten saçmalıyorsun ya.
Dokunun bir, gel bir, dokunun bir.
Tamam anneciğim, dokunuyorum işte, hiçbir şey. Allah Allah. Bu ne ya? Ay gerçekten. Ay, birinin eli var. Mila bu ne?
Nasıl gelelim?
Mila bu nereden çıktı böyle? Kaçın çabuk. Kaçın. Çabuk çocuklar. Çabuk Mila, çabuk.
Yüzünü kırmamız
Anneciğim çabuk kaç. Bir şey var diyorsun, perdede kaçmıyorsun. Kaç Nilya, kaç. Kaç Mila'cığım, hadi gel anneciğim. Hadi anneciğim çabuk gel, bu tarafa kaç. Mila çabuk bu tarafa doğru hopla. Nilya çabuk ya, baksana Nilya'da neler diyor. Bak ya, baba baba değil o anneciğim. Gizemli adam gelmiş galiba evimize. Perdenin içinde de ne işi var?
Ya.
Ne? Çabuk şu kapıyı kapatalım. Bir dakika gelin. Gelin şuradan gizli gizli izleyelim şunu. Ay Nilya gitti gizemli adamın yanına. Ne yapacak acaba gizemli adam? Nilya ne yapıyorsun? Bu tarafa doğru gel anneciğim. Seni alır götürür. Mila ne yapıyor bu? Nereye gidiyorsun?
Midem bulandı.
Ya Allah Allah, bunun ikide bir de niye midesi bulanıyor böyle, kaçıyor ya. Gel bakalım Nilya buraya. Ne yapıyorsun? Bak perdeden de çıkmıyor bu gizemli adam. Ne yapmaya çalışıyor acaba böyle? Ay gizemli gizemli bu tarafa doğru bakıyor. Nilya ne yapacağız şimdi anneciğim? Orada hiç süt içilir mi hiç? Nereye gittin Mila, sen nereye gittin anneciğim? Ay Mila bayılmanın sırası mı şimdi? Kalk bakalım, kalk anneciğim. Kalk çabuk. Ya bak kıpırdadın, gördüm ya. Bak şimdi seni gıdıklayayım da sen gör. Kalk anneciğim. Gizemli adam Nilya'yı kaçırmak üzere. Çabuk yürü. Yürü Nilya'ya bakalım anneciğim ya. Koş koş koş. Mila anneciğim. Nilya nereye gitti? Nilya şimdi buradaydı ya. Ay, gizemli adam kaçırdı galiba Nilya'yı.
Ben de polisim.
Sen polis mi oldun? Mila o zaman hemen gidelim, Nilya'yı bulmamız lazım. Yürü anneciğim, ama Mila böyle polis olmaz, bak yere düşeceksin şimdi. Yürü, Nilya kaçırmış diyorum gizemli adam. Şimdi onu bulmamız lazım. Ay bakayım bir daha, burada hiçbir yerde yok değil mi? Tekrardan şuraya bir perdeye bakayım. En son buradaydı bu gizemli adam. Ay gerçekten şu anda hiçbir yerde yok, gözükmüyor ya. Nereye gittiniz Nilya, Mila, nereye gittiniz? Gizemli adam mı aldı götürdü? Nereye gitti bunlar ya? Gerçekten evin içinde kayboldular. Mila sen nereye gittin? Sen de yoksun anneciğim ya. Nereye saklandılar acaba? Ay gene perdeye mi girdiler? Gene perdenin olduğu yerdeler mi acaba ya? Şuraya bir bakayım. Ay burada yoklar ya, yoklar, hiçbir yerde yoklar. Nereye gitti peki bunlar? Of of, buraya bakayım, burada da yok. Mila, Hakan. Ay Hakan nerede ya? Şuradan telefonum nerede benim? Hakan'ı aramam lazım hemen. Hemen gideyim Hakan'ı arayayım. Çocuklar yok diyeyim de gelsem acaba ya? Dur arayayım hemen Hakan'ı. Ay bunun da flaşı mı açık kalmış? Alo Hakan. Hemen gelmen lazım çünkü Nilya ile Mila kayboldu. Gizemli adam kaçırdı. Tamam hemen bekliyorum, çabuk gel. Seni bekliyorum.
Hakan neredesin Hakan ya? Ay geldin mi?
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Gizemli adam vardı evin içinde. Nilya ile Mila'yı kaçırdı ya, evet.
He? Nerede?
En son salondalardı. Bak gel bak, buradalardı ya. Bak şimdi perdedeydi.
Polisi aradın mı?
Polis aramadım, direkt seni aradım ya. Baksana perdenin oradaydı. Ondan sonra gizemli adam Nilya burada sütünü içiyordu. Sonra bir de Mila sen nereden çıktın anneciğim?
Nasıl polis
Baksana Mila buraya geldi.
Kardeşin nerede kardeşin?
Nilya da
Hırsız kaçırdı.
hırsız mı? Gizemli adam hırsız mıymış aynı zamanda?
Ben de sana polistim, ben de yakalanamadım.
Ay. Tamam da nerede? Nilya nereye gitti peki?
Ay Allah'ım ay ya.
Ya çabuk evin içinde.
Ya bir işe gidiyorum, bir buraya geliyorum, bir sizi kontrol ediyorum ya.
Hakan çabuk evin içine bakmamız lazım ya, çabuk olun.
Hadi yürü.
Mila ne oldu anneciğim?
Anne, hadi bir şey göster.
Sen gizemli adamı gördün mü Mila? Baban evin içine bakarken biz de buralara tekrardan bakalım. Ne var orada? Hani bakayım. Ay burada bir böcek falan da var. Bu acaba gizemli adamın böceklerinden mi Mila? Çabuk yürü, çabuk gel anneciğim. Nilya'yı bulmamız lazım. Hadi anneciğim peşimden gel ya, orada bekleyip bekleyip duruyorsun. Of of, nereye gitti bu Nilya ya? Nilya, Hakan nereye gitti şimdi? Hakan da kayboldu. Yine bu Ay gizemli adam. Gizemli adamla Nilya geçti. Mila gördün mü?
Arkanı gör.
Mila gördün mü? Gizemli adamla Nilya geçti. Ya döndüm arkamı, tamam ya.
Arkanı gör.
Nereye gitti bunlar? Of Mila, of Mila, hiç beni dinlemiyorsunuz. Hiç gel gitmeyin dedim onun yanına ya. Buraya mı saklandılar acaba?
Gizemli bebek.
Gizli gizli.
Nerede? Nerede bunlar?
Ay ay Hakan geldin mi?
Nil? Nerede hayatım?
Sen oraya mı bakıyordun? Gizemli adam Nilya'yı kaçırdı, getirdi buraya.
Ne?
Hakan sen neredeydin ya?
Ya mutfakta arıyordum işte.
Ya az önce gizemli adam gerçekten Nilya'yı götürdü.
Arkana bak.
Bu nereden geldi şimdi? Baksana buraya da bir şey gelmiş.
Gizemli bebek.
Bunu sen getirdin Mila, gizli gizli gördüm seni orada.
Buraya mı girdiler?
Buraya girdiler. Hadi az önce gizli gizli baktığım zaman Nilya'yı gördüm ama gizemli adamı göremedim ya.
Gizemli bebek.
Nerede? Ay! Ah!
Ah Nilya burada.
Ay Nilya ne ya? Kimi arıyor böyle? Bak gel diyor.
Şimdi gel. Aa, kime geldi?
Kime gel diyor bu? Aa, alo gel diyor. Gerçekten Nilya bile öğrenmiş.
Gel.
Hem de daha biliyor musun? Daha 1,5 yaşında gel diyor.
Ben evi aramaya gidiyorum. Tamam mı?
Tamam tamam sen git bizi koru, eve ara, tamam mı?
Tamam, siz burada sakın çıkmayın buradan, tamam mı?
Tamam çıkmıyor. Sen hadi git artık. Git şu gizemli adamı yakala ya.
Hadi.
Of of ne yapıyorsunuz çocuklar? Nilya seni nereye götürdü gizemli adam? Şeker mi verdi yoksa sana? Ay bak bak çok şaşırmış taklidi yapıyor. Ay gene geldi ya, gene geldi bu gizemli adam. Çocuklar çocuklar çabuk saklanın, çabuk saklanın. Gel gel gel. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Bir şeyler oluyor. Kapıyı aç. Kapıyı aç çabuk, babanı kurtarmamız lazım.
Gizemli adam dövme beni, git.
Ha, gizemli adam dövüyormuş babanızı. Açın çabuk kapıyı. Ne oldu? Gölge mölge bir şeyler gördüm. Eyvah eyvah, ne oldu? Ay ay, gene Hakan bayılmış ya, inanmıyorum ya. Hakan öyle kahramanlık yapmaya çalıştın işte, bak işte ne oldu ya, ne oldu, bu bayıldı mı, bir şeyler mi oldu babana? Bak bakalım.
Uyan, uyan, uyan.
Uyan uyan diyor Hakan diyor. Mila baban dayak yemiş zaten, sen niye vuruyorsun? Gel kalk bakalım Hakan, ne oldu ya sana?
Ay. Ya dövdü beni gitti.
Gizemli adam mı? Gerçekten mi?
Of.
Hem dövdü hem de kaçtı mı?
Dövdü gitti ama maskesini bırakmış.
Maskesini bırakmış. Yürü hemen bakalım.
Kapının önünde maskesini bırakmış.
Evet hadi yürüyün bakalım maskesine.
Gel.
Ben böyle yaptım.
Aa. Ay Mila.
Ay bırak onu, yüzüne sakın takma, bir de gizemli adam sen olursun.
Ay sakın takmayın onun maskesini.
Hayır.
Verin bakalım, ben bir inceleyeyim bakalım şunu.
Polisi ara, tut bunu.
Bir dakika.
Patı patı.
Ay gerçekten ne kadar garip bir maskeymiş. Ay ama peki kimdi o zaman bu ya? Hakan var mı orada birileri?
Asansör sıfıra inmiş.
Aa, 0. katta mı saklanıyor yoksa? Apartmanın en altında mı saklanıyor?
Gidip bakayım mı ben?
Ha sen git bak, sen git. Sen, ama sen Hakan yeni dayak yedin. Sen nereye gidiyorsun? Gel şuraya eve ya.
Olsun, videosunu çekerim, şey yaparım, polise gösteririm.
Tamam, kapıları falan kilitleyelim artık ya.
Tamam.
Yapacak bir şey yok Hakan ya. Kapat.
Aa, maskeyi takmış.
Eyvah, şimdi de bu mu oldu şimdi gizemli adam?
Aa!
Eyvah!
Capu capu cappuccino assassino! Cini! Questo killer.
Asasino ne yapıyorsun çabuk gel. Bır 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 çok çok çatır gel. Mimi mimi balalina kapısına gelsene.
Ya Mine neden aradın? Hepsi birden evimize gelirse biz ne yaparız? Ver o telefonu çabuk bana. Çabuk o telefonu bana ver, kaçma. Ver o telefonu bana çabuk. O telefonu. Aa, gitti milyar dolarlık telefonum ya. Seni annene şikayet edeceğim. Gülü neredesin sen? Gülü.
Ay burada saklanayım da beni bulamasınlar ya. İnşallah beni bulamazlar ya.
Gülü. Gülü.
Gelmezler inşallah ya.
Gülü. Gülü.
Ay, ay geldi buraya da.
Gülü. Ah ah buradasın.
Ay, ay saklandım, gene buldunuz beni ya.
Ah ne oldu, ne oldu? Ah bana bak.
Ne oldu, ne oldu?
Ya bur bur patemimi tung tung bilmem ne hepsini aradı, cappuccino hepsini aradı, evimize geliyor.
Ne? Tuklu cappuccino, assassino bilmem ne bilmem ne.
Gel gidelim.
Neydi o ya? Neydi? Söylemiyorum ben onu.
Telefonumu da yere fırlattı, kırdı ya.
Ne? Aa! Kapı çalıyor. Hakan gelin çabuk buraya. Hakan baksana ne oluyor kapıya, Allah Allah. Ay burada mı? Burada kimse yok. Hadi çabuk olun, içeri gidin.
Koş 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 koş.
Kapıyı kapatayım ben de. Ay.
Capu cappuccino assassino!
Hakan cappuccino burada. Çabuk içeriye gir. Çabuk çabuk. Ay kapıyı kapatmam lazım hemen ya. İnanmıyorum. Çabuk saklanın. Çabuk saklanın. Ne yapıyorsun?
Mine saklan, koltuğun altına gir.
Yap bakalım, ne yapacaksın? Hadi yap bakalım. Allah. Ha, hü yapıyor ya.
Mine koltuğun altına gir, saklan çabuk, saklan.
Neydi bu? Sü müydü? Hü müydü? Çabuk çabuk saklan. Saklan da şuraya. Çabuk saklan. Geliyor, koltuğun altına mı giriyorsun? İnanmıyorum, koltuğun altına giriyor. Saklan Hakan, saklan. Geliyor şimdi.
Capu cappuccino assassino!
Ay, beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Cappuccino geliyor. Çabuk kapat kapıyı. Ay Mila neredesin ya? Saklan anneciğim. Perdenin arkasına geç. Ben de şuraya bir yere saklanayım. Hadi Hakan sen de saklan. Ya da Mila zannedip o bebeği alır götürür, tamam mı?
Assassino! Assassini cappuccini! Assassini cappuccini!
Hakan galiba evimizden. Çabuk gidelim kapıya bakalım.
Tamam bir dakika bekle bekle bir dakika bir dakika bir dakika.
Yürüyün ya, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Ne buluyorsun oradan ya?
Onun kılıçları varsa benim de var.
Ay gerçekten savaş şey gibi oldu Hakan, çok güzel oldu. Yürü yürü çabuk.
Yürü yürü yürü.
Çabuk Mila sen de gel anneciğim, hadi gidelim. Nereye gitti? Kapıya mı gitti? Hakan gel bakalım, gidelim bakalım ya. Yürü anneciğim kapıya gidelim. Ya ne yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz? <laughs>
Bir de Cappuccino'ya vuracağız, hazır mısın?
Bakalım bakalım.
Var mı dışarıda?
Var mı?
Yok yok, korktu.
Yok gitmiş galiba. Evet evet kapıda da kimse yok. Gitmiş galiba Hakan.
Korktu. Gel bakalım.
Hadi gelin içeriye gidelim, tamam. Yeter artık bu kadar ya, Allah Allah. Bir de buralara falan bakalım, bir şeyler bırakmış olmasın bize. Hadi Hakan'cığım içeriye gidelim bakalım. Gelin içeride şöyle bir ninja savaşı yapın bakalım hadi ya. Cappuccino, Assassino, mi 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 mi. Neydi ya, tung tung sahur, başka ne vardı Hakan? Sen biliyor musun bunları?
Trollela trolala.
Ha tralala tralala.
Yine yukarıdan geldi.
<laughs> Evet hadi savaşın bakalım ya.
Evet, yaşasın.
Oo ne kadar güzel savaşıyor, şunlara bakın ya. Oy inanmıyorum Mila, ne kadar güzel savaşıyorsunuz siz. Ne yapıyor, bir de dans ediyor bunlar ya, dans ediyorlar. Ya <laughs> Hakan çok komik. Hakan ya nasıl savaşıyorsunuz siz gerçekten ya, çok komik oldunuz. Mila babanı dövüyorsun. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Ha, kaçıyor kaçıyor, yürü yakala. <laughs> Yakalayın şunu, yakala. Aa, gerçekten Mila ne yaptın anneciğim ya? Baban saklandı bak.
Tamam, teslim oluyorum. Mila kazandı.
Mila mı kazandı?
Mila kazandı.
Teslim olduk, tamam o zaman.
Mila çok güçlü ya.
Bak burada bebeklerimiz falan her şeylerimiz duruyormuş Hakan gerçekten.
Vay.
Aa Mila'ya bak, gerçekten Assassino oldu Mila ya, şuna bak.
Assassin oldu bu kız.
Assassino, cappuccino, mi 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 mi. Başka ne vardı ya? Hiç bilmiyorum. Ben bunları bir türlü öğrenemedim ya.
Yine.
Sen söyle Mila'cığım, sen söyle.
Ah bayıldı.
Bayıldı gerçekten ya. Nasıl bayılttın Mila? Bir şey söyleyeceğim. Hadi gidelim film izleyelim ya.
Evet, hadi gel.
Cappuccino'nun filmi var mı? Cappuccino'nun filmi var mı?
Hadi filmi izleyelim. Mila ne yapıyorsun ya? Mila yeter artık yaramazlık yaptın kızım ya. Geç biraz otur şuraya. Ödevlerin vardı senin. Ödevlerini yaptın mı?
Ya yapmadım.
Ödevlerini yaptın mı? Neden yapmıyorsun Mila ya? Mila beni dinler misin?
Hayır.
Bak sen şimdi görürsün. Ben Security Teacher'ı arayacağım. Öğretmen evimize gelecek, sana ödev yaptıracak.
He he. Bana da.
Alo.
Hayır.
Alo, bizim evimize gelir misin Mila'ya ders çalıştırmak için? Hiç çalışmıyor. Çok yaramazlık yapıyor şu an.
Tamam ben hemen geliyorum.
Hemen gel.
Ay ödev yapmayan çocuklara bayılırım.
Tamam.
Şimdi ona bir ceza vermeli. Hemen geliyorum.
Evet evet. Hadi bekliyorum. Bay bay.
Bak geldi işte, şimdi annene de söyleyeceğim. Gülün, Gülün.
Ay bu odanın haline böyle inanmıyorum ya, ne oldu gene ya?
Gülün, Gülün. Ya Mila çok yaramazlık yapıyor. Security teacher aradım, eve geliyor ya.
Ne demek yaramazlık yapıyorum? Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Hemen gidelim bulalım.
Bak nerede? Aa, bu Mila.
Mila, Mila. Aa Nilya nereden çıktı sen? Aa bakalım bakalım.
Bak, bak şuna.
Nilya, Mila nerede? Mila nerede? Ay bulayım mı? Mila sen ne yapıyorsun evin içinde? Bu dağınıklığın ne böyle? Anneciğim her yer dağılmış böyle. Ne bu hal böyle?
Ama ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Security teacher aradım.
Ne yaptı?
Ödevlerini yaptıracak. Zorla gelecek eve.
İnanmıyorum ya. Scary Teacher aranır mı? Mila şimdi ödevlerini yapmak zorunda kalacaksın. Şimdi evimize gelecek, bize ceza verecek. Ya Hakan ya bize de ceza verirse ne yapacağız şimdi?
Aa geldi, kapı çaldı. Kapı çalıyor, geldi.
Koş bakalım. Aa, açın bakalım kapıya, kim geldi acaba ya? Mila nerelere tırmanıyorsun anneciğim? Bakalım. Ay dur dur dur. Dur gizlice açalım kapıyı.
Bizi
Ben Scary Teacher'dan çok korkuyorum, tamam mı Mila? Dur gizli gizli açalım. Bir bakayım. Aa burada kimse yok.
Aa gelmedi mi?
Dur bakalım merdivenden inip bir bakayım ben,
Kapı aşağı gelmiş.
Ben security
tamam mı? Çekilin bakalım. Ben gideyim şuradan merdivenden bir bakayım, tamam mı?
Hadi tamam git bak.
Bakalım geliyor muymuş ya, aşağıda mıymış? Hakan, Hakan, Hakan dur, açık kapıyı, açık kapıyı.
Ne oldu, geliyor?
Gerçekten geliyormuş ya, geliyormuş.
Aa tamam, gelsin hadi.
Şöyle yapalım. Bu kapıyı açık bırakalım, kendi kendine evin içine girsin.
Aa geliyor geliyor, tamam hadi gel gel.
Ben korktum. Kaç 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 Nilya, kaç. Kaç biz kaçalım. Mila nerede? Mila nerede? Neredesin Mila, Mila? Senin için Scary Teacher geliyormuş buraya.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ay hoş geldiniz diyor ya. Mila nereye saklandın? Anneciğim buraya mı saklandın? Ben de seni arıyordum evin içinde. Scary Teacher bu tarafa doğru geliyormuş Mila, ne yapacağız şimdi? Anneciğim bak bak bak, bir dakika bir dakika beni dinle sen.
Buyurun. Gel gel gel.
Ay buyurun gel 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 diyor.
Ama bak yaramaz burada, yaramaz burada.
Mila çabuk saklanman lazım anneciğim.
Bak.
Saklanman lazım. Hadi anneciğim saklan.
Hadi Mila saklan. Bak geldi öğretmenin işte. Arkanda bak bak, arkanda bak, arkana bak.
Ay gerçekten evin içinde.
Ya gerçek.